Sevgili YouTube hoş geldin. 1v1 Ranked maçlara devam ediyoruz. Şöyle bakayım, kendimi azıcık şuraya alayım. Heh. Tamam. Şimdi Fransız alalım dedik. Adalar rahat. Ticareti güzel. Derya çıktı be. Hemen şövalye arkadan backdoor'dan adam üretip çökeceğiz. Plan bu. Uygulanabilir bir plan. Daha önce denenmiş bir plan. Ama karşı tarafın yiyip yemeyeceğine bakmamız lazım. Bir de ada burada çok. Yani 6 tane, 5 tane ada var. Adam hangisinde onu çözmemiz lazım. Genelde simetriye çıkıyor ama bir diğer ikinci taktik de ikinci bir adaya koloni kırıp oradan da daha hızlı güçlenip saldırmak ama oyunu uzatmaya gerek yok. 1v1'de her şey olabilir. En azından haritaya hakim olmanız lazım. O yüzden ilk arkadan rush denemesi yapacağız abi. Deneyeceğiz bakalım. Benim makine de ısınmadı, daha yeni girdik oyunlara.
Escolte. Tut.
Escolto. Movens. Mason.
Ubi vado.
Niye böyle bir şey yapıyorsun sen?
Attention. Vado.
Niye koyunu kesiyorsun yavrucuğum?
Me. Ambulo.
Allah'ım manyağı ya.
Laburo.
Geç kaldın yayına ya.
Oo, Serkan Beyler buradaymış. Ne yapıyorsunuz Serkan Bey?
Exploro. Vado.
Sizi bekliyorum efendim. Siz nasıl, ne yapıyorsunuz?
Mandes.
İyidir. Yeni mi uyandın sen?
Si.
Yo, ben saat 3'te uyandım.
Escolto.
Oo, iyiymiş.
Finit.
Ya bilmiyorum, ben son zamanlarda böyle geceleri bir kalkıyorum.
Ensala. Cavallo.
Daha da uyuyamıyorum.
Allah Allah. Ne yaptınız gece bakayım?
Valla hikaye modunda devam ediyorum ben.
Me. Alla materia.
Age of Fransa'dayım şu an.
Parat. Cavallo.
1429'dayım.
Orada taktiksel bilmem ne yazıyor. Onları da oyna.
Escolto.
Onları oynadım ya.
Ha, oyna.
Hızlı şey işte, gıda hızlı şeyler var ya.
Ha, öğretiyor.
Bunların
Fena değil yani. Çok bir numarası yok da.
Si. Vado cap.
Exploro.
çaresizlik. 3 tane yeni bir video geldi.
Vado.
Seferden çık bakalım.
Bene.
1429 Orleans.
Sen olduğunu bilmiyordum ben ya.
Spero.
Bilseydim.
Sen oyunda mısın?
Ha, 1v1 açtım ben.
Spero.
Açtım yayını şu an.
Movo. Materia.
Hemen İngiliz. İngiliz mi? Kim o?
Ada çıktı harita. Fransız aldım.
Che?
Güzel. Kırmızı kırmızı en sevdiğimiz renk.
Ya aslında eskiden ne güzel renk seçiliyordu ve ben bilerek kırmızı alırdım hep.
Parat. Si.
Şimdi hep kırmızı veriyor abi.
Si.
Tekli oynarken öyle.
Yok, mavi.
Şimdi çoklu oynarken de olmak isterim kırmızı. Niye?
Türk bayrağımızın simgesi.
İlgi çekiyor kırmızı.
Ubi vado.
Yok, kırmızı ilgi çekiyor. Taktiksel olarak adama küçük küçük birimler yollardım sağdan soldan.
Si.
Hmm.
Sürekli onlara bakardı. Ana orduyu saklardım. Bir girerdim abi, dağıtırdım. Yani rengi bile taktik olarak kullanırdım eskiden.
Quod? Procedo.
Şimdi
Edifico.
backdoor yapacağız.
Cavallo.
Yani Fransız'ın gerçekten deniz hakimiyeti ve rush'ı çok kuvvetli. Hani buna ben bir nerf istiyorum. Kendim de kullanıyorum ama nerf istiyorum. Yani şövalyeleri hakikaten çok sağlam ya. Biraz armor'ını kısabilirler. Hadi yavrum şurayı bitir de. Olaya bak.
Erken ekonomide 5.7 saniye yaptım rekor.
Me. Vado. Fuaro.
Geç ekonomide 10.21 yaptım.
Exploro.
5.2 çok iyi.
Escolto.
Temel çarpışmada daha başlamadım ona.
Vado. Edifico. Frux.
Ekonomiyi çözmeye çalıştım ya. Hızlı ekonomi eşittir hızlı fight.
Si.
Ekonomi çok önemli abi.
Ne kadar hızlı ekonomi elde edersen o kadar hızlı geliştirirsin.
Ensala.
Escolto. Ambulo. Seco.
Kaç doldurmuş bu ya?
Kedmondes. Simoles.
Adam nerede bilmiyoruz.
Ke. Movo.
Bu bir handikap. Önce şey yapıyorum aslında ben.
Şeyi gözcüyü gönder. Gözcüğün nerede? Gözcüğünü gönder.
Oğlum adada gözcüyü nasıl gönderebilirim Serkan?
Ha, şey yap. Gemi at. Gemi yap.
Perfecte.
Hemen. Yolcu gemisi.
Yaptık yaptık. Dur bakalım bir.
Prompt. Quito monsita. Spero.
Ev yapman lazım abi.
Materia.
Ev yaptım ya.
Parat sport labura. Cito.
Önce aslında bir kayıkçı yapıyorum ben.
Qued labour.
Kayıkçıyı haritada gezdiriyorum. Ama birebir de simetrik çıkıyor. Muhtemelen şurada bir yerde o herif.
Prompt. Simovo. Espect.
O bizi görmeden bizim onu görmemiz lazım.
Kaç takım var? 1v1 mi? Yoksa birden fazla mı?
Si.
Herkeste.
Evet. 1v1.
Hmm. Güzel. Abi buldu.
Inerance.
Solda.
Simetrisi çıktığı için biraz
Oraya 3 tane savaş gemisi gönder.
Vito, si.
Kıyıya şey yapamasın.
Görmemesi lazım bizi.
Che. Vado. Vacas.
Bu arada hafif çağda geri kaldık.
Ubi vado. Vagas.
Si.
Ben bunu kur demedim ya.
Laburo.
Spero. Masono.
Gıdanın oraya şey niye kurmadın abi?
Labour Spero.
Boşuna gelip gidiyor, zaman kaybı.
Movenskito.
Nereye?
Bak şu an kurdum gıda. Gıda toplatıyordun ya.
Quod.
Değirmen yapmamışsın.
Bene. Edifico.
İyi bakalım. Ben hikayeye devam edeyim. Sen oyna. Söylersin çıkarım.
Et alırız birazdan ya. Çağ atlamam lazım.
Yüzyıl Savaşı Hatay. Görevi başlat.
Me. Laburo.
Cursor Ambulo.
Ben mikrofonu kapatayım ki oyun sesi geliyor mu sana?
Hayır.
Commandes.
Gelmiyorsa tamam.
Ambulo. Barat. Ubi vado. In avant.
Öyle bir yere çıktık ki bina kuramıyoruz ya.
Vado. Exploro. Si. Si.
Şaka gibi.
Spero. Pokedo. Laburo. Ok. Movo. Ensala.
O bizi görmeyecek abi.
Escolto.
Şimdi
Kedmondes Quito Monsita.
buradan süvari çıkaracağımız için gemiyi geri çekiyoruz. Odunumuz var mı?
Si. Si.
Var abi, hemen
Ma sono.
hazırlıklara başlayalım. Var mı başka yapacağımız bir zımbırtı?
Mandes? Si. Vado.
Vay arkadaş ya.
Edifico.
Hiçbir şeye boş durmasın.
Barat sport labura. Prompta.
Ben düşman gelir zannettim, bir an tırstım.
Simon Labour. Movo.
Bir an tırstım.
Cursor Obeanza.
429. 30 sene kalmış şurada İstanbul'un fethine.
Oğlum TRT'de Alparslan diye film çıkıyormuş, dizi çıkıyormuş.
Escolto. Edifico.
Bilmiyorum abi.
O bir şey fragmanı var.
Ben çok televizyon izlemiyorum ya.
Ama acayip yapmışlar ya. Bir ilgimi çekti.
Şimdi bu adalarda oduna abanıp gemicilik yapmak çok mantıklı gelmiyor bana.
Escolto.
Hadi oğlum, hadi hadi çabuk ya. Ya odunu harcayacağınızı
Si. Si voles.
gemilerle taşıyın, daha az olur.
Buon lavoro.
Önce bunu yapıyoruz. Neden?
Colones pareil. Si, comprendo.
Süvariler ağaçlık alanda heal alıyorlar abi.
Colones, paretis. Quities colones. Si, cavo.
Acayip güzel bir şey bu. Topla abi. Topla çabuk.
Ecce mandement.
Parat por venir.
Şimdi ben tarlaları yapayım. Çünkü fight'ta gözüm burada olmayacak.
Labour sperans.
Acayip daralıyorum o zaman.
Si sommes. Qued me parat por venir.
Şimdiden yapayım abi. Tarlasına gitsin.
Parats por laborar.
Dur. Ne oldu lan?
Qued me?
Mouse bozuldu.
Lanques sopre venier. In avent passats.
Ve görüldük. Ve görüldük yani.
Vale. Près de labour. Veniez. Pace escolti. Ecce limande in avance. Perfecte.
Okçuları almam lazım.
Parats por laborar. Lanques parata. Si, cito. Bene Scott Vale. Move sargentes.
Okçu getirmediğimize şu an pişmanım.
Colones sunt sequies colones. Cose será massonata.
Çabuk abi. Çabuk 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 çabuk.
Parat por venir. Nos est traits. Lanques perfecte.
Ah, okçu getirmediğime şu an pişman oldum.
Si, cito. Ah, felice et beat. Colones, vido, si. Retourne sodite. Io massono la cose. Parat por venir.
Belki bunu görmeyecek. Orayla uğraşsın.
Equites sunt.
3 süvari işimize yarar. 3 süvari yeter
Qued me?
Qued labor?
bile bize.
Si, bene.
Şurada da geyikler var ha.
Io ma sono la cosa.
Şurada geyikleri alırız.
Que mandes?
Hadi 3. süvari. Hadi 3. süvari. Oluyor benim bir mouse böyle gidiyor geliyor.
Sagita in arco.
Gel abi. Gel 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 gel.
Paratus et promptus. Qued mandes?
Aşırı şey almamız lazım.
Commandes.
Piyon almamız lazım burada.
Inerant.
Şuraya bir çıkarma yapacağız.
Okçu iş yüzden basıyoruz. Etimiz çok olduğu için odunla birlikte onları harcamamız lazım. Ve uzak menzilli git gel çek taktiklerini onunla uygulayacağız.
Si somes.
Şimdi aşırı odunum yok. Aşırı odunum yok.
Escolte bene. Affect. Secco. Anas la carna. Qued labour?
Ve bunu görmedik galiba. Onu görmeden aşağı sızarsak
Prompt. Nos
yapma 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 bunu.
Simomo!
Yatmayacağız inşallah.
Quitomen sit!
Equites attendent hoc est. Equites in avant! Parate equites quite!
Preparate archiers! Iecte segitas!
Equites sunt paratos! Si comprendo!
Qued me? Sito. Mado la...
En linea cavalamus equites!
Hadi abicim, hadi hadi hadi.
Parat! Ambula! Bene, bene!
Prompt! Espect!
O yıkılabilir. O yüzden bir tane daha basıyorum. Okçum yok.
En linea move equites!
Fight'a çok girdik. Geri çekilmemiz lazım.
Quitamus! Secund mandement!
Oo, Ozi Bey hoş geldiniz kardeşim.
Comme mondes!
Nasılsınız? Acil bir gemi abi.
Ordine tenets!
Acil. Aynı yerden çıkarma yapmayacağım.
Mondes? Perfecte!
Bu sefer buradan.
Labour sperans. Monastial pour la materia.
En linea equites quite! Secund mandement! Cavalier!
Binayı kurdurtmamam lazım.
Masals in avant! Comme mondes! Secund mandement!
Colones, parat se prons.
Lonca binası abi.
Vado labura.
Mandes qued?
Escolte.
Movamos, valetuc!
Et iyi. Ne oluyor benim arada bir...
Tourma.
Niye sıkışıyor ya? Allah Allah.
Si. Espect!
Eceli mandement. Cos'è será massonata?
Parat por Tito! Cursor comprendo!
Parate cavalamus equites!
Si. Inerance!
Hadi yürüyün içeri be.
Arate, archier, archier! Ambo!
Equites ad move equites!
Equites aten move equites.
Hadi abi. Güzel bir darlama daha yaparsak.
Orchestre. Si comprendo.
Bunları koçbaşı yapmam lazım.
Parate equites. Si comprendo.
Koçbaşı yapmam lazım. Allah kahretmesin seni gibi. Ne bozuluyor böyle ya. Tam fight'ın ortasında. 6000 bitrate. Yasin hoş geldin bu arada. Hayır, mouse'u görmez şimdi ya. Allah Allah. Alacağımız oyunu vereceğiz şimdi bak. Hangi tuş basılı kalıyor acaba?
Oyez tous le monde.
Vayez mue besoin. Giovanni Bastir.
Oyez les ordonnances. Besoin à faire. Oil, si toast.
Koş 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 koş.
Giovanni Batti.
Anarsa videts en bon ordre. Certes.
Var mı abi?
Son chevalier. Avant, mes seigneurs. Nos archers.
Entière, on de guerpits, entière.
Prestus sommes prêts. Chevalier, c'est le temps.
Entière, acus vous.
Sommes avant, mes seigneurs. Je suis votre serveur. Incontinent. À la son chevalier.
Burada fightlamayın. Yani burası fightlı olacak yer değil.
Voldre.
Fight abi ekonomide. O yüzden direkt ekonomisine dalacaksın.
Pour votre service.
Bunun kaybını yerine getiremez adam.
Oyez commandement.
Bak buraya istediği kadar ok atsın.
M besoin. À votre commandement.
İstediği kadar ok atsın.
Giovanni Basti.
Anarson, avant,
Kaybedilen ekonomiyi geri getirmek o kadar zor ki.
Wait devers la
Şimdi çık.
Archers.
Apertisez votre courage, compagnon.
Kurtulduğunu zannetsin. Kurtulduğunu zannetsin. Rahatlasın biraz.
Votre service.
Sana hala
Faut-il milici?
Sommes certes.
El, Acestes vos, archers.
şurada benim bir şeye basmam lazım. Şunu basın. Biraz geç bastım.
Adverten, allons, satrestus.
Şuna bastık mı abi sırtımız yere gelmez.
Accesmet vos, compagnon.
Şimdi arada gemi basabilirseniz destekleyeceksiniz.
Si fait comme Louis.
Şuradan saldırıyor biliyorsunuz.
Vives donc.
Voyez incontinent.
Şuna da alabiliriz aslında. Bunu da buraya kurduk mu abi? Mis.
Gefont, suis sanguini.
Biraz ağaç toplasın bu buradan. Bak cana bak. Şu canla ilerliyoruz abi. Görüyor musun? Ne?
Christus prêt, chevalier, chevalier.
Ne var? Yayın mı kötü? Anlamadım ki ben. Ne sıkıntı size göre?
L'ennemi ne s'assit. J'ai besoin.
Çıkarmayı da yapabilirsem çok güzel.
Si fait sera.
Sommes en ordonnance.
Yıkabiliyor mu bu?
Chevalier, quand je commande.
Hemen buradan arkaya saracağız.
Christus, Friedens bon ordre.
Buradan destekleyeceğiz abi.
C'est les autres les commandent. Certes, morte les arouettes. Retraite, chevalier, Friedens bon ordre.
Çekeceğiz geri. Müze çekeceğiz.
Si comme vos voldrez.
Piyon alacağız abi. Piyon alacağız ki ekonomisi gitsin.
Je suis votre chevalier. À la sommes si comme chevalier, pour votre service. Si ce ciel motatin.
À la entière, le ferai-je donc?
Christus presse avant, compagnon. Attendez les certes.
Çok güzel, çok güzel. Darladık, darladık, darladık.
Quand je commande,
L'entier en ordre.
Koçbaşı üreteceğiz şimdi. Koçbaşını yapın abi.
Entière, les commandements vieilles.
Aslında iki tane lazım.
Homme fa.
Oyez, marchiez moi tous. Tous yal homme faut trahir, oyez les ordonnances.
Win alacağız gibi bakalım.
Oyez, les camarades, je fais vos commandements.
Bonne. Oyez les ordonnances. Marchiez.
Christus.
Soyez prestes, faites les admis.
Bir yıksın yani, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil.
Entière, prenez vos armes.
Si attendant Jens est envoyé. Ati!
Abi öncü ceset
Bayet zmoué.
Lors de vos salaire.
taşıyabiliyormuş. Biliyor muydun?
Lors bâtige s'essuie.
Ceset neyle taşıyacak? Ne cesedi?
Öncü var yani.
À la son
Ne cesedi? Ne cesedi? Öncüyü biliyorum.
Hayvan cesedi ya.
Cesedi nasıl taşır?
Vallahi bilmiyorum. Öncüye taşıdığı hayvan cesedini hedef konuma veya binayı bırakmasını emreder diyor.
Limoton, à parmer.
O ara sıra şey düşüyordur.
Nous ferons abattons fort.
İnternetin hızı düşüyordur, ondandır.
Puis comprends.
Yoksa çok donmalı olmaz yani.
Hızlı düşüyordu derken.
Ben chat'e cevap veriyorum da.
Entière, avance brillant.
Bayet zmoué. La cette moué exploitée. Lors batige s'estui.
Ben lonca binası kurdum değil mi? Ben bunu odun yapayım.
M besoigne. Lors bâtige s'essuie. Besoin à faire, itrège sans nul arrest. Entiers mes vos, si est.
<sighs> Darlamak yetmedi.
Oi, mestier de moi.
Odun lazım.
Tost ya lores.
Aïe, messieurs des mouets!
O me faut trai, where, Yves donc.
Ne odunsuzluk ya.
Suisse envoyé. Giovanni Bastir.
Que faut-il donc besoin?
Dur.
Dites-moi.
Sommes avant, mes seigneurs.
J'ai besoin.
Bu sefer yukarıdan saldıracağım.
Besoin en besoin. Il trahi sens nul arrest. Toast ya la oil. O me faut trahir à votre commandement.
Bonne besoin est fait.
Archers, prenez vos arcs. Bonne besogne est fait.
Lancière, gardez vos. En œuvre. À la besogne.
Archers, oyez commandements.
Muhtemelen 3 tane yetecektir ama biz gene sağlama alalım.
Archers, les commandements viennent. La besogne est assevie. Je bastisse.
Que faut-il faire? Perfect. À la sonne. Si fait sera.
Buradan indirme yapabilir miyiz acaba?
Sommes ridets en bon ordre. C'est le temps d'advancière, mes seigneurs. Je suis votre serveuse.
Bossoy donc.
Chevalier, ridets en bon ordre. Chevalier, c'est le temps d'advancière, mes seigneurs.
Commandement incontinent compagnon. Marchez derrière.
Allah kahretmesin seni.
Preste pour la besogne. À votre commandement. Lors batige s'estui.
Lancière, un ordre. En œuvre.
Que faut-il donc besoin? Vayetz moi besoin. Ouais, Yves donc. En besogne. Que faut-il donc besoigner?
Gerçek oyuncu rank takıyoruz la.
Cette commande. Affaibloyons l'ennemi. Est
Ils nous
Sommes en ordonnance. Trestus sommes prêts.
Commandement.
Honor est en arrouet meigne avec moi. Je puis vous obéir. Gens et comprends.
İlk çıkarmış ya la.
Anta, sus. En arçon, chevalier. C'est comme votre ordre.
Mon arc est prêt. Je vais de ces pas.
Chevalier, incontinent. Est on destrier y nos sommes en ordre à la somme, chevalier. Chevalier, Friedens en bon ordre, avant, mes seigneurs. Christus, je suis
Onun geri gelmesi benim hayatımı kurtardı bak şu an. Piyonunu keselim.
Vostre Christus, avertisez votre courage, compagnon.
Abi her zaman vur kaç, vur kaç, vur kaç yani.
Advertens tu lors de votre
Archers, de demeure ex
À la somme, avant, compagnon.
Vamos, vamos.
Archers,
Si comme vos
Çok güzel, çok güzel.
votre
Oyez tout le monde.
Niye etim bitti benim?
Que faut-il donc besoigner? Dostia lore.
Oil, mestir des mouets. Chevalier Bastir.
Sommes Fidels en bon ordre,
Oraya saldırıyor bak.
Christus, avertisez votre courage, compagnon. À la seconde, je commande. Sommes en ordonnance. C'est le temps d'advancière, mes seigneurs.
Ana binayı yıkmışız biz.
Si comme vos voldrez. Pour votre service.
Bayağı da popülasyonu var aslında.
Devers l'ennemis. À la somme, chevalier, chevalier. Prêt, rejoignez vos à moi. Christus sommes prêts.
Adam fil getiriyor deli gibi.
À la somme, chevalier.
Şimdi gemi destekleyecek ama bir türlü oduna ulaşamıyoruz. Odun niye yok bu kadar ya?
Prête pour la mes exploiteurs.
Şaka gibi.
Besoin à faire.
Burası da çıkmıyor.
Chevalier, prêt, je suis votre serveur. À la somme, chevalier. Christus sommes prêts. Sommes en ordre, je commande.
Bak bunu saldırtmayın mesela. Bu adam ölü adam.
La victoire, Christus sommes prêts.
Ah. Aa çıktı.
Avant, compagnon.
Evet. Güzel darladık bir. Oğlum Age of nasıl oynanmaz? Age of nasıl zor gelebilir? Age of candır. Age of her şeydir ya. Bak abi olay bu. Fransız Rush'ı ve Ada Savaşı bu. Kolay win. GG.